Herkese merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma sevgili canlarım. Ben ailenizin tarotçusu Namı Değer Makedon. Evet, bu şimdiki videomuzda eriller, dişiller neler düşünüyor, neler hissediyor aklımdaki kişi önümüzdeki hafta ile ilgili. Yani aslında önümüzdeki hafta demeyin, izlediğiniz andan itibaren e, yoruma aldım, kabul ettim derseniz e, o andan itibaren aklınızdaki kişi e, sizinle ilgili ne düşünüyor, ne hissediyor, ne yapacak gibi gibi e, sorularımızın cevabını arayacağız. Konuşturacağız erilleri ve dişilleri. E, açılıma başlamadan önce kanalıma abone olursanız, videolarımı geriye dönük like'larsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdiden teşekkür ederim. Evet, şimdi iki deste kullanacağım. Birincisi bu destem eriller için olacak. Diğer destem dişiller için olacak ve ardından kehanet kartları, konuşturma, melek kartları falan derken erilleri, dişilleri konuşturacağız. Şimdi hazırsanız başlıyorum. Evet, ilk önce erilleri konuşturalım bakalım. Eriller e, dişillerle alakalı ne düşünüyor, ne hissediyor, e, bu önümüzdeki haftadan itibaren kafalarında neler var, nasıl yol alacaklar, nelere dikkat etmeliler. Evet, erillere niyet ediyorum Yaradan'ın izniyle, meleklerinin yardımıyla. Evet, erillerimiz şu anda hangi ruh hali içinde ona bir bakalım. Hmm, adalet kartı. Aslında e, bir yandan e, ilişkisinde gayet de aslında alma verme dengesini sağladığını, adaletli olmaya çalıştığını anlatır. Ya da kafasındaki kişiyle ilgili net bir karar vereceğini anlatır. E, tamam mı devam mı olabilir. Ama bir yandan şöyle tabii ki de kafasını şu an ne kurcalıyor diye baktığımızda kimilerinin işte e, yasal süreçleri olabilir. Kimilerinin işte yeni bir şey başlatmak adına işi olabilir, eğitim olabilir, bu gibi durumları olabilir. Haliyle kafa şu anda e, bu konulara odaklanmış. Ama e, e, aniden gelecek bir konuşma sonrasında bir anlaşmaya varacağınız gözüküyor. Yani sizinle bir ortak bir paydada buluşacağı gözüküyor iki vakit içerisinde. Aniden gelecek Uranüs'tür ve bir konuşma yapacaksınız. Bu konuşma sonrasında e, karar vereceğiniz gözüküyor. Ama aklımızdaki yani bu erillerimiz bir yandan bazı şeylerle ilgili şüphe duyuyor. Yani diyor ki karşı taraf bana karşı net değil ya da ne istediğini bilmiyor ya da dürüst değil diyor. Ya da diyor bu kadın yani e, aklımdaki kişi evet seviyorum ama ileride gerçekten benim için doğru bir karar mı diye bunu sorguladığı düşünüyor. Biraz sisli puslu durumlar var. O yüzden biraz içinin şüpheye düştüğünü görüyorum erillerin. Devam edelim bakalım. E, eriller şu anda ne düşünüyor? Evet, bir ikilem var, belirsizlik var. E, önünü görmekte zorlanıyor. Bu ikilemi acaba neden yani e, neden bu ikileme düşüyor, bu şüpheye düşüyor? E, bu ikilemler olmazsa biraz da yorgunluğu var. Belki daha öncesinde çok münakaşanız, gerginliğiniz olmuş. Belki e, size ulaşmakta, size kendini anlatmakta çok yorulmuş karşı taraf eriller gözüküyor.
E, bir hayal kırıklığı var. Bir yandan da şunu düşünüyor. Ya diyor ki ben bu yola girersem hayatım, yani bu sevdiğim kadınla alakalı e, veya hani bir ilişkiyi başlatmak anlamında bu kadın tekrardan bırakır mı? Restleşir mi? Daha önceki e, durumlardan kaynaklı bir şüpheye düşmüş. Peki e, bu eriller bu şüpheye düşmesine rağmen e, bir adım atacak mı size? Bakalım bir adım atacak mı? Şöyle seçelim. Sizi kaybetmek istemiyor aslında ama e, bir yandan da kafası çok karışık gözüküyor. E, bu zamana kadar aslında size hissettiği şeyler var, biriktirdiği şeyler var. Bunu kaybetmemek adına aa, e, erillerimiz yani şundan çok şüpheleniyor. Diyor ki manipüle ediliyorum. Yani e, çok da ma- adım atma konusunda biraz kararsız. Çünkü kandırıldığını düşünüyor. Ya da e, hayal kırıklığı, yani kendini de kandırmak istemiyor. Hem karşı taraftan gelecek kandırmalara karşı da birazcık sorgular durumda olmuş gözüküyor. Ve sizden yani kendini eksik ve yetersiz ediyor. Dediğim gibi bu mesela şöyle olabilir bir ilişkide. E, mesafeler, uzak ilişki, e, karşı taraf özleseniz de uzakta ya da ne bileyim e, ilişkide maddi durumlar veya ne bileyim e, karşı tarafı çok şey görmek, ben sana yetemem aslında gibi gibi. Erillerimiz bu düşünceye girmiş. Haliyle böyle bir e, sisli puslu durumlarda olduğu için, şüphelendiği durumlarda olduğu için böyle bir bırakıp gitmeye ihtiyacı olmuş. Yani şu, şu anda yakın zamanda en azından e, böyle bir adım atmaya girişmeyecek gözüküyor. Peki dişilerimize bu eriller güvenecek mi? Evet, bir hafta on güne bir konuşma yapacak, bir teklifle gelecek. Ee, diyor ki kartlar, e, eriller bu asil adımla konuşmayla geldiği vakit e, empati yapmaya çalışın. Yani onun gözünden bakmaya çalışın. E, birazcık bazı şeyleri askıya almanız, yani e, yavaşlatmanız, e, bu ilişkide ilerleyen zamanlarda güvenin hani net olmanız, konuşmanız ve empati yaparak ilerlemeniz bu ilişkide güvenin e, daha oturarak ilerleyeceğini anlatıyor. Size bir adım atmak istiyor ama işte dediğim gibi bu sıkıntıları e, ama aşacağınızı düşünüyorum. Tekrardan soralım bakalım. Peki bu güven oluşacak mı? Bunun kavgasını, gerginliğini yaşayabilirsiniz. Çünkü diyor ki erillerimiz, daha önce hayal kırıklığı yaşadım, tekrar aynı şeyi yaşatır mı bana bu dişil diyor. Ne bileyim bırakıp gider mi, ne bileyim ee, verdiği sözde durmaz mı? Ee, ya da daha önce yaşadığım bir gerginliği tekrar yaşar mıyım diye endişe ediyor. Önüme bakmalıyım aslında diyor ama kafası sizde. Peki e, erillerimiz e, dişilleri düşünüyor mu? Yani şu an ne alemde?
İkileme düşüyor, mantığı ve duygular arasında düşünüyor. Tabii ki de düşünüyor ve bir karar verecek. Ve karar aslında kadersel bazı kararlar oluyor. Çünkü Jüpiter devreye girmiş. Yapacağı karar sonrasında sizinle olan e, ilişkisi ona göre bir yol alacağı gözüküyor. Ben e, sizi düşündüğünü görüyorum. Size olan aşkını, sevgisini görüyorum. Çünkü araya bir de kadın nasihatını, bir kadından nasihat alabilirler. Anneleri olabilir ya da sezgileri güçlü bir kadın olabilir. Böyle bir nasihat alabilirler. Size karşı ne hissediyor bakalım peki erillerimiz? Aslında bu ilişkiyi aile kurmak ciddi adımlarla başlamış. Ee, sonrasında tabii ki de maddi e, durumları ön plana geçmiş. Yani bir anda bir eklentiye girmiş. Aslında konuşmaları, ya aranızda olan konuşmalardan sonra bir bekleme haline geçmiş. Evet, niyetinde sizinle ilişkiyi e, yukarıya taşımak, ileriye taşımak var ama bu işte güvenmeme hali, e, araya birilerinin girdiğini düşünme hali, eskilerden gelen birilerinin düşün, yani eskilerden biri geldi diyor ve ben diyor sorguladım diyor bunu diyor eriller. E, bu yüzden e, aslında sevgisi var, ileriye taşımak var, bekliyor, beklemeyi seçiyor. Peki aranızdaki bu durumlar düzelecek mi? Bunun belki de yakın zamanda gerginliğini yapacaksınız. Birbirinizi kaybetmemek adına daha temkinli ilerleyin. O krizi güzel yönetin. Evet, kartlar diyor ki sıkıntılarınız sona erecek. Fakat eskilerden gelen birileri kafanızı kur- kurcalayabilir. O yüzden eskilere odaklanmıyoruz. Yani doğrusu e, erillerimizin eskilerden gelen biri kafalarını karıştırabilir. O yüzden e, biliyorsunuz ki ex'ten next olmuyor. E, böyle bir ikileme düşmemeye çalışın. Olur mu? Diğer yandan e, kehanet kartlarıyla destekleyelim bakalım. Eriller bu önümüzdeki hafta dişilerle alakalı <clears throat> ne gösteriyor kehanet kartlarımız? Eskiler belli ki geliyor. Evet, niyet ediyorum erillere. Mm-mm. Diyor ki erillerimiz, ben de bu ilişkide seninle nefes alıyordum diyor. O kadar çok ufkumu açıyordun ki bir uyum içindeyiz, mutluyuz, huzurluyuz diyor. Bu ilişkide hani ben bunu bekliyorum diyor uyum içinde. Ve seninle diyor bu sıkıntıları aşarsam yeniden doğacağım diyor. Ay çok güzel. Güzel kader, e, bu kart müjdeliyor zaten güzel gelişmelerin olacağını. Bir yandan erillerimizi diğer kartlarla da konuşturalım bakalım. Ay kartlarımız o kadar yeni ki. <laughs> Hmm, bakalım. Bu hafta, önümüzdeki hafta erillere neler söylüyor? Eriller, daha doğrusu dişillere neler söylüyor? Mesajı ne?
Allah. Evet, erillerimiz. Bakalım. Ee, diyor ki, ki e, eril, erilleri konuşturma kartımız. Seni seviyorum diyorsam seni seviyorumdur. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşamı planı hazırlarken beni fazla yorma. Eleştirin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder diyor. Yani güven önceliğine aslında değiniyor kart. E, fakat şu anda işte dediğim gibi bu güvenden kaynaklı artık eskisi gibi değilim diyor. E, sana saygım sonsuz, e, değişmemiz gerektiğini öğrettin bana diyor. Bak bu güveni çok önemli. O yüzden e, ben az önce çıktı ya asılan adam, askıya al, yavaşlat bir şeyleri. Üstüme gelme. Hayat zaten bana çok ağır. Zorluklar içinde kendimi bile taşıyamazken seni taşımamı beklemen ruhunun daralmasına sebep oluyor. Bu seninle bir gelecek istemediğim anlamına gelmiyor. Nasıl yapacağımı bilemediğim anlamına geliyor. Zamana ihtiyacım var diyor. Hmm. Eriller iş güç telaşına e, ölene kadar da peşindeyim, bırakmam diyor. Seni kıskanıyorum. Tutkularım beni ele geçirdiğinde kendimi kontrol etmekte zorlanıyorum. İstemeden seni ve çevremdekileri kırıyorsam kalben özür dilerim diyor. Evet, erillerimiz çok güzel söylüyor. Bir yandan da e, emotional tarot kartlarımıza destekleyelim bakalım. Erillerle ilgili gündem neymiş? Sizinle ilgili gündemi neymiş? Evet, niyet ediyorum. Bir dönüşüm yaşayacak erillerimiz, yenilenme olacak. Yani ruh, ruhsal bir olgunlaşma bu ilişkiyle alakalı, karşısındaki kalbindeki kişiyle alakalı e, yeniden bir başlangıç olacak. Annelik dediğim gibi az önce anne anneden gelecek nasihat çok önemli. E, şefkatle, e, iler, sabırla beklemeniz çok önemli gözüküyor. E, bu yüzden bu ikileme düşebilir. Eskilerden gelen biri olabilir, kafa karışıklığı olabilir dedim ya. Beklemek, akışta kalmak, askıda bir şeyleri yavaşlatmak bu önümüzdeki hafta erillerin e, hayrına gelişecek. Yani bir, bir şeyler yaşayacağınız krizler sonrasında ani fevri çıkışlar yapmamaya çalışın, olur mu? Ee, biraz bu krizi, kaosu güzel yönetirseniz bu ilişkiyle alakalı tekrar eskisi gibi tutkulu olacağınız, cinsel çekime yükseleceğiniz, e, tekrar birbirinizi eskisi gibi arzulayacağınızı müjdeliyor. Evet, aşk melekleri kartlarıyla erillerimizin bakalım aşk melekleri kartları erillerimize ne mesaj veriyor? Evet, bağımlılıklar ilişkimizi etkiliyor diyor. Bu konuda uyarıyor erillerimizi. Ee, Yeniden böyle yeni, yeni bir insan duygularımızı harekete geçirmemizi sağlayabilir aslında. Yani yeni bir başlangıcı anlatıyor bir yandan da. Hmm. Kafa karışık belli ki. Romantizmi yeniden yakalamak için içindeki eğlenceli çocuk ortaya çıkar diyor. Aşk melekleri kartları erillere diyor ki o içindeki çocuk çıksın, eskisi gibi tutkulu, o kadınını seven ya da hani e, bekleyen, arzulayan e, erkek tekrar geri çıksın diyor. Ve nişanlanmak kartı. Aşk hayatımız daha yüksek ve bağımlılık seviyesini yükselecek diyor, müjdeliyor. O yüzden e, eriller e, siz biraz daha yavaş ilerleyin, e, temkinli ilerleyin. Ona göre kafanızdaki karmaşıklık çözülecek, ilişkinizle alakalı net kararlar vereceğiniz gözüküyor. O yüzden akışta kalıyorsunuz, olur mu? Bir yandan şimdi devam edelim bakalım. Dişillerimize geçelim. Evet, dişillerimizle alakalı neler neler söyleyecek kartlarımız. Dişiller ne düşünüyor? Değil mi? Erkek takipçilerimiz de çok. Haliyle dişillerin ne hissettiğini, ne düşündüğünü merak ediyordur. Şimdi bunlar eril kartlarımız. Şöyle alalım şunları. Şöyle şunları da alalım. Bir güzel. <laughs> Şimdi geçelim diğer destemizi alıp dişillere. Evet, dişillerimiz bu önümüzdeki hafta akıllarındaki erillerle alakalı onları neler bekliyor? Nasıl yol almalılar, nelere dikkat etmeliler? Evet, Yaradan'ın izniyle, meleklerinin yardımıyla niyet ediyorum. Dişiller, bakalım. Evet, erkek takipçilerim. Burayı sizler dinleyiniz. Bakalım aklınızdaki e, hanımefendiler neler düşünüyor, neler hissediyor. Şu an dişillerimizin kafasında ne var ona bir bakalım. Hı hı hı. Evet, daha öncesinde yaşadığınız bir kavgadan dolayı bir böyle fevri çıkışlarınız, bitirmeleriniz, koparmalarınız olmuş. Geçmişte ona takılmışlar. Bir de baba figürü, daha doğrusu böyle baba figürü yarım kalan baba durumlarına işaret ediyor. Ee, şöyle olabilir. Ee, geçmişte yarım kalmış babalarıyla alakalı tamamlanmayan durumların da etkisi olabilir. Bir yandan da e, çekişmeli iletişimi anlatır. Yani sizinle olan çekişmeli iletişimden dolayı çok yorgun olduğunu anlatır. Sürekli bir şeyleri ekstra efor harcayarak anlatmak durumunda olduğunu anlatır ama kırk sekiz saat, yani bu hafta içerisinde bir konuşma yapacaksınız ve yapacağınız konuşma sonrasında bir karar vereceksiniz. Ee, ama dişillerimiz de kendini e, sizden yana eksik hissediyor. Ya hani sizin anlamadığınızı düşünüyor, ya hani e, aynı duyguya sahip olmadığınızı düşünüyor. Karşı tarafta böyle bir yorgunluk, bezmiş hali var. Yani ne yaparsa yapsın doluya koyuyor, do olmuyor, boşa koyuyor, dolmuyor düşüncesinde. Kafalar birazcık karışık. Parasal tabii ki de dişilerimizin işle alakalı, kariyerleriyle alakalı da gerginlikler var. Eee Aslında niyeti dişillerimizin kavuşmak, tamamlanmak. Peki e, dişillerimiz e, bir adım atacak mı? Diyor ki seninle ilgili bir önemi göremiyorum diyor. Bu adımı atmak çok da ne bileyim hani doğru değil gibi geliyor diyor. Bir savunmaya geçmiş. Yani yaşadığınız daha önceki hayal kırıklıklarından ya da hani e, beklentilerden dolayı mıdır? Kendini geri çekmiş. Bir hani demiş ki bir durayım bakayım karşı taraf ne yapıyor? Ya da yaşadığınız gerginlik varsa da gerçekten bir açıklama halinde olmuş ama yakın zamanda bu sorunları çözmek adına bir konuşma niyetine gireceğini anlatıyor. Aslında konuşma niyetine girecek ama üzerinde böyle bir atalet var. Bunu atması gerektiğini farkında. Ama üç vakte kadar da böyle bir adım atacağı gözüküyor. Peki bu sorunları aşacak mısınız? Dişiller, erillerle ilgili sorunları aşacak mısınız? Evet, size olan bir sevgisi var aslında. Bunu çok kafasına takıyor. Uyku problemleri olabilir ya da bir yakın problemi de olabilir tabii ki peş peşe. Bunu kafasına taktığı için e, bunu çözmek adına bir adım atacak yakın zamanda zaten. E, aslında niyet ilişkiyi köklü bir şekilde ilerletmek var. E, peki e, dişiller erillerle alakalı ne hissediyor? Bakalım kalplerinde neler var. Romantik şeyler düşünüyor. Bu kavgayla ilgili bir şeyler netleşsin istiyor ama diyor ki hayal kırıklığı yaşıyor, yani araya üçüncü kişiler var diyor. Dişillerin korkusu bu. Diyor ki araya diyor ya arkadaşı olabilir ya gerçekten başka bir kadın olabilir. Ee, yani sevgiden ziyade buna çok o takılı kalmış. Diyor ki bu adam e, araya başkalarını sokuyor diyor. Bu yüzden ben çok üzülüyorum diyor. Ee, sevgi var, sevgiyle güzel başlamışlar ama şimdi bu aradaki üçüncü kişiler e, ilişkiyi yıpratıyor gözüküyor. Evet sevgili beylerimiz, bu araya kimler <laughs> niye giriyor? <laughs> Hayırdır? <laughs> Ne istediğinizi karar veriniz. Ee, üçüncü kişilerin olması birazcık ilişkiyi yıpratır ama sevgisi dediğim gibi, yani biz kadınlar biliyorsunuz ki e, her şeye rağmen severiz. Bazen kadınlar e, yani sevdiği için karşı tarafın kusurlarını görmez, e, yaptığı hataları fark etmez. E, ama bu ilişkide alma verme dengesini sağlamak çok önemli. E, biraz gerçekçi olmak gerekir. Çünkü bir yerden sonra e, biz kadınlar, çünkü karşı taraf ya bir şey yapmasa bile o kadar vericiyiz ki bir yerden sonra kader devreye giriyor ve evren diyor ki orada bir dur. Hani bunu e, ben bitirmeliyim diyor. Senin hani çünkü kendi hakkına girdiğinin e, işaret ediyor. O yüzden ilişkide muhakkak alma verme dengesini sağlamaya çalışın. Karşı taraf ne yapıyor? Bunu hani ona göre ilerleyin. Sevgisi var. Ani aslında yani dişilerin aileyle ilgili, yani ailesine size anlatmak gibi planları var. Fakat işte araya üçüncü kişilerin girmesi ilişkiyi zedeliyor. Bu sıkıntıları bu hafta aşacak mısınız? Evet, bunun gerginliğini e, yaşayacaksınız. Birbirinize karşı dürüst olun ve krizi güzel yönetin.
Aa, dişillerimiz aniden fevri bir şekilde bitirme kararı alabilir. O yüzden bu fevri çıkışlar yapmamaya çalışalım, olur mu? Ee, ama bu sıkıntıları aşacaksınız. Yeniden yeni bir başlangıç, yeni kararlar alacağınız gözüküyor. Ah. Ay inşallah güzel olacak. Karttan zaten daha dememe gerek yok. Düğün kartını gördünüz mü? Yani sıkıntılar sona eriyor. Kutlama işte ve benzeri şeyler olacağı gözüküyor. Bir yandan kehanet kartlarıyla bakalım. Ee, dişillerin mesajı ne olacak kehanet kartlarımız? Yani dişillerimiz için bu erillerle alakalı neler bekliyor? Hadi bakalım ver coşkuyu. <laughs> Hmm. Dişiller ilk önce bazı şeylere odaklanması, yani odaklanması gerekiyor bir yandan. Hmm. İçine yönel diyor. Kartın mesajı diyor ki dişillere bir içine yönel. Bu adama karşı ne hissediyorum? Bu adam bana ne yapıyor? Artılarını ve eksilerini yaz diyor kartlar. Ve bir uyanış yaşayacaksınız, öyle söyleyeyim. Yani aslında kartlar bir yandan diyor ki sezgilerinle hareket et. Evet, arada bir üçüncü kişiler var. Bu yüzden gözünü aç, olur mu? Hani ilişkini zedelemesine izin verme bu üçüncü kişinin girmesine diyor. Aa, dişillerimizin karması. Karmadan dolayı bu e, sıkıntıyı yaşıyor. Ama e, yani direkt karma, evet, bu karmayı, bu sınavı vermek gerekiyor. Yani şunu düşünün. Ben bu adamdan ne ders almalıyım? Buna bir bakın. Bazı şeyler olmadığı vakit hani bir sorgulayın. Yani ya da benzeri insanları hayatınıza çektiğinizde deyin ki ben acaba daha önceki ilişkimde hangi, ne, hangi dersi almadım ki bana hayat tekrar bir benzerini e, getirdi veya ben gene aynı şeylerde aynı hataları yapıyorum diye bunu sorgulayın. Karmadan dolayı kehanet kartları diyor ki karmanız var. İlk önce diyor bu dersi almalısınız diyor. Bu dersi aldıktan sonra harekete geçeceksiniz dişillerimiz e, ve e, ruhsal açılım, yani kartlar aslında şey diyor birazcık e, ne bileyim hani işte ruhunuza iyi gelecek, şifalandıracak şeylere yönelebilirsiniz. Bu karma ile alakalı bağ koparma, tek başına kalıp bir düşünün diyor. Olur mu? Ondan sonra e, bir savunmaya geçin. Birazcık bu böyle gelgitli durumlar, erilerle alakalı durumlar sizi yorabilir. Evet dişillerimiz, ama karmanın etkisi de var. Birazcık kendi içinize çekilin. <clears throat> Bir yandan bakalım diğer dişil konuşturma kartlarımızla e, Allah, dişillerimiz eriller için neler söylüyor? Evet, kartlar yeni olduğu için. <clears throat> Evet, çok yapışmış yahu. Evet, ama yine de ben tırnaklarımla hepsini Ay bu dişiller neler düşünüyor bakalım bu erillerle alakalı. Hı, tamam. Ne söylemek istiyor dişillerimiz eriller için? Karmadan dolayı bu sıkıntıları yaşıyorsunuz. Yeni bir başlangıç yapacağınız zamanlar gelecek. Akışta kalın olur mu bu hafta? Ee, sezgilerinizle hareket edin. Evet, bir sevgi var ama artık bir yorgunluğa dönüşmüş. Dişillerimiz yorulmuş gözüküyor eriller. Ona göre yormayın dişilerimizi. Şimdi bakalım dişiler ne düşünüyor erillerle alakalı? Evet. Akışta kal, dualı, dua et, akışta kal diyor dişilerle ilgili. Akıştayım diyor, dua ediyorum diyor seninle ilgili diyor, öyle söyleyeyim. İnanç diyor, benimle olduğundaki tutkulu halini seviyorum diyor. Benden başkasına içindeki tutkuyu gösterebilme ihtimalim beni mahvediyor diyor. Beni sevdiğine inanmak istiyorum diyor. Dediğim gibi üçüncü kişilere sokmayın araya. Olur mu eriller? Ee, zarafet ve nezaketle tekamül yolunda ilerledikçe alma verme dengesini ve ilahi sevgiyi kendime yaratırım diyor. Ee, karşı taraf, yani dişilerimiz o kadar verici ki karşı taraftan da bunun karşılığını bekliyor aslında. O alma verme dengenizi sağladığınız müddetçe ilişkinin güzel gideceğini zaten müjdeliyor. Evet, devam edelim. İkiz ruh. Biz ilahi plan tarafından bir olarak yaratıldık diyor. Karma, ikiz ruh. Evet, bir bütün halindesiniz. Sizi gerçekten dişilerimiz erilleri şey diye görüyor. Hani o benim diğer yarım diye görüyor. Bakalım dişillerle ilgili e, kartlar, diğer kartlarımız neler söylüyor? <laughs> Yeniden bir doğuş, masumiyet, hayatına yeniden ve sıfırdan başlamak. Bir geçmişte güzel bir sıfırdan bir başlangıç yapmış. Fakat bak işte dişiller e, erillerin araya üçüncü kişileri sokmasından dolayı yılan kartı çıkıyor. Gördünüz mü? Üçüncü kişilerden dolayı bu ilişki sıkıntıya düşüyor. Bu hafta dikkat ediyoruz. E, can yakıcı sözler birbirimize sarf etmiyoruz. Bu hafta uyarıyor kartlar. Dikkat edersen diyor, arayı bozacak üçüncü kişileri sokmazsan araya diyor, gerçekten mutlu olacaksın, sıkıntıları sona erecek diyor. Mutluluk kartı çıkıyor ve zeytin dalı, barışmak. Barışacaksınız, aranızda sıkıntılar çözülecek diyor. Dişillerimiz e, bu konuda dişilerimizi müjdeli haberi veriyor. İkilemler ve karar vermeler anlamında e, zorlanabilirsin ama net karar almakta konusunda niyet etmelisin diyor. Yani niyetine gir, e, evren sana o güzel mesajı verecek diyor. Şimdi aşk melekleri kartları e, dişillere ne mesaj veriyor bakalım. Anın tadını tam olarak çıkartarak ruh eşini kendine çekebilirsin diyor. Birazcık anda kal, o cazibeni tekrar yarat, o e, sevdiğin adama karşı bir şeyler yap diyor. E, tabii ki de dini faktörler olabilir, yetiştirme şekliniz, ruhsal yolculuğunuz olabilir. E, aşk hayatınızda sizi etkileyeceğini söylüyor. O yüzden e, ona göre ilerleyin diyor.
Bakalım. Yeniden yeni bir insan, kafaları karıştıracak yeni bir insandan dolayı e, dikkatli olalım. Onu kartlar uyarıyor. Diyor ki aşk hayatınız çocuklar tarafından ya da başkaları tarafından engelleniyor olabilir diyor. Fakat diyor birlikte tatile çıkmanız, anda kalmanız, sıkıntıları çözmeniz anlamında size iyi gelecek diyor. Duygularınızı gerçek, yani romantik duygular, duygularınız gerçek ve keşfedilmeye değer diyor. Aşk melekleri kartı diyor ki içini dinle. E, bu duygular gerçek. E, siz bu duyguları keşfettiğinizde inanılmaz tutkulu durum sizi bekliyor diyor. Evet, erillerimiz ve dişilerimiz bu hafta e, bunları söyledi. Bütünün ve sizin hayrınıza gelsin her şeyden önce. Akışta kalın, tarot ile yol alın. Yoruma aldım, kabul ettim derseniz beni çok mutlu edersiniz. Sizleri seviyorum. Ee, öpüyorum. Önümüzdeki hafta başında zaten haftalık yorumlarımızı da paylaşacağım. Sevgiyle kalın. Öpüyorum sizleri. Bay bay. <laughs>